Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte bir bir çal oyunundayız ve benim 100 milyon şeyim çalındı. Bayağı bir hızlı giriş yaptım. Nasıl çalındı biliyor musunuz arkadaşlar? Ben arkadaşımın özel sunucusundaydım. Türk değil kendisi. Girdim, o da girdi sunucuya. Bir tane benim en pahalı şeyimi aldı. Takolu bir de meteorlu aldı. Yani elinde tutuyordu. Ondan sonra beni sunucudan banladı. Ben de neyse dedim ve Loster'ı Trallah kazandım. Yoldan geçiyordu. Bir de arkadaşlar eğer bu kanal 200 abone olursa ben Robux alıp 80 Robux alıp
BB Kiwi.
Normal ay işte özel sunucu oluşturacağım ve onda birilerini çağıracağım. En iyi şeyleri alacağız Oktay'la birlikte. Adamın ondan sonra adamı banlayacağım. Bizim olacak. Elimizde duracak. Neyse ki. Öyle ama eğer arkadaşlar 200 abone olursam bu videoya 10 like gelirse bütün her şeyimi Oktay'ın kardeşine verip bir şeyler çalmaya gideceğim arkadaşlar. Oktay'la birlikte. Arkadaşım da tırı tırılasını verecek. Onda duracak bizimkiler. Ve benim rebirth satacak param vardı. Arkadaşım yok. Oyunda değil. Ama kaybettim ya, çok sinirlendim var ya. Adam bir de beni arkadaşlıktan sildi. Arkadaşlar ben arkadaşıma bakayım girmiş mi diye. Evet arkadaşlar oyunda değilmiş. Ben de arkadaşlar şu an güvendiğim birisinin sunucusunda oynuyorum. Yani Oktay'ın da arkadaşı. Ama Türk değil yine. <laughs> Neyse. Hemen alalım eşyalarımızı. Hadi bakalım. Güzel bir şey gelene kadar bekleyeceğim. Dur, dur, yerimi kapatayım. Hadi bakalım. Arkadaşlar söylediğim gibi eğer 200 abone olursam sunucu açacağım kendime. Eğer bu videoya 10 like gelirse adamlardan bir şey çalacağım. Dediğim gibi. Zevkli olacak. <laughs> Neyse. Güzel bir şey aslında.
Arkadaşlar bu arada seri bitti bizim ha. Dün attığım videoda <laughs> direkt seri bitti. <laughs> İki tane secret çıkardık. Oğlum oyuna ne oluyor? Güzel bir şey gelsin ya. BC server ne oldu ya? Gidemiyorum. Bakın. Bakın. You must have, ne diyor anlamıyorum. İngilizcesi iyi olan şunu çeksin de fotoğrafını okusun ya. Yorumlara yazsın. Bu ne? Ne diyor anlamıyorum ki. Aa. Demek ki arkadaşlar o kadar zengin oluyormuş. Ben de nasıl zengin oluyor diyordum ya. Neyse ki arkadaşlar şu ikisi çalınmadı ya. Özel serverda oynamanın avantajları. Özel server'a girdim, yine çalındı. Ben kendi serverımız olması gerekiyor. Hadi kankam ne zaman gelecek, yemin ediyorum şuraya bir tatmak istiyorum artık ya. Of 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 of. Kokofan telefonteyi kardeşine vereceğim. Hadi bakalım. Şöyle arkadaşlar 10 like gelirse çalacağım demiştim Oktay'la birlikte. Oktay şimdi şuraya çıkacak. Ya da Oktay yanımda olmazsa şöyle taretimi koyacağım. Ve adamdan bir şey alıp ve şuradan geçip bunun üstüne basıp buradan geçeceğim ve kenardan geçeceğim ve kendi base'ime götürene kadar götüreceğim. İnşallah adamın şeyi yoktur diye. Güzel Satürn'üsü olan ve buraya bırakacağım. Kapıyı da kilitleyeceğim. Bizim olacak ve özel server'a girip aynı şey vereceğim. Neydi? <laughs> Unuttum. Heh, Oktay'ın şeyine. Oğlum aynı yer. Aynı yerde. Bir dakika arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Ya oğlum hadi ya. Arkadaşlar bu arada abone olmayı ve like atmayı unutmayın. 200 abone olmak istiyorum. Hemen olmak istiyorum çünkü özel server açmak istiyorum şu anda hemen. Of of. Bugün bir kere daha video gelecek arkadaşlar. O bu olmayacak herhalde. Ya arkadaşım olursa bu oyun olacak ya da arkadaşım yoksa başka bir oyun ne gireceğim. Ne oluyor oğlum? Eskiden traktörlerin altın çalındığında üzülürdüm. Şimdi 100 milyonluk çalıyor benden ya.
Klon makinesi işime yarar. Bu arada arkadaşlar, özel server olanlar nasıl banlayabiliyor? Sizin var mı özel serverınız? Bir yorumlara yazın nasıl banlanıyor, ben bilmiyorum. Hiç hayatımda özel server kurmadım. Bir kere ücretsiz kurdum. Ücretsiz nasıl yaptım? Şey, bitki yetiştirme oyunu var ya, ücretsiz özel server kurabiliyoruz. Of, hadi güzel bir şey gelmiyor. Neyse, sesi kapat. Sound Elephant ne ya? Neyse. Ah be, eskiden bunu zor alırken, yani bunun iki tanesini ya da üç tanesini zor alırken ya da bunu zor alırken şimdi her şeye yetecek param var. O kadar zenginim ki. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Of, toplayınca oyunun kasıyor. Bunlar nerede? 2,5 kaç veriyor? 5 milyon, 5 milyon. 10 milyon mu? Ha, 5 milyonmuş. Korktum mu? Bu meteorlu arkadaşlar, o yüzden. Elmas bile meteorlusun geçemiyor. Meteor o kadar şey ki. Of, hadi bakalım, hadi bakalım. Odin'in Dum bulmamız çok iyi oldu. Ben sattım arkadaşlar. Niye diye sormayın. Oyunu bırakacaktım ama bırakmadım. Yani bende ilk sıra sıralar vardı. Onu zor çalmıştım. Ondan sonra birkaç gün oyuna girmediğim için ben oyuna girdiğimde, bir an çalı girdiğimde satmak istedim. Tam satacakken bıraktım, sattım. Ondan sonra Odin'in Dum, Madin'in Dum çaldım. Onu da sattım. Öyle öyle gitti. Odin'in Dum, Madin'in Dum'dan ne geliyor bana? En kötü Brainrot zaten bu. Coco Fanta Elefantı. Ben de oyun Türkçe olduğu için değişik bakın. Okuyayım. Nubini Pizza'nın kızları ne? Lira ile aynı. Tim Peynir aynı. Lıf lıf lıf. Talpa di Ferro. Sinop'un bunu okumam gerek yok. Tripi Trapa Tum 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 Sa. Bakalım farklarına bakacağım. Trinişil yok. Bakın. Şef Kap Abrakadabra değil mi? Şef Kap nasıl okunuyor bu? Bombombini simsane. Gergeden to... O ne lan? Frigo keçisi ne?
Kokofant Elefanto. Gattinito. Gök kartalı ne lan? Girafa Celesta değil mi oğlum adı? Aa bak. Şey demişken geldi. Aa buna da efekt gelmiş.
Chef Crabracadabra.
Da alalım ya. Dursun. Bu Rebirth için çok lazımdı. Hiç bulamazdım. Böyle gök kartalı troll tralla ve Odin din yiyin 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 ne lan? Turbo 3000 Lava Kasa Turnita Turnita San Pitapi Los Tralla, onları bilmiyorum diğerlerini. Neyse ya. Arkadaşlar o zaman videoyu kapatıyorum. Bu video 9 dakika falan oldu. 10 dakika falan oldu. Hiçbir şey gelmiyor. Diğer 1 saat ya da 2 saat sonra video gelecek arkadaşlar. Ondan arkadaşım olursa bu oyunu çekeceğim de. Neyse. Görüşmek üzere. Bye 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 bye.